Pencerelere hoş geldiniz. Ben Tolga ve bugün yanımda Pencereler ve Benzinci uygulamasının geliştiricisi Onur Çelik var.
Selamlar.
Onur, ilk önce ne zamandan beri Windows uygulamaları geliştirdiğinden bahset istersen.
Windows uygulamaları geliştirme tarihim yaklaşık 2014'ün Haziran ayından beri geliştirmeye başlıyorum. İlk Store'da olan uygulamam benzinci uygulaması ve yaklaşık şu an 15 tane uygulama falan Store'da.
Bizim şu anda benzinci gördüğümüz uygulama ilk halinden çok farklı değil mi?
Çok farklı. Yani ilk geliştiğinde 8.1 sadece Windows Phone olarak 8.1 geliştirmişti. Şimdi UWP olarak Xbox'ta da HoloLens'te masaüstü ve Windows telefonlarda bulunmakta.
Bildiğim kadarıyla Şubat ayında büyük bir güncelleme planlıyorsun. Birazcık hani bize aktarmak istediğin o içerisinde ne var o güncellemenin, onu söyleyebilir misin?
Şimdi Şubat ayında gelecek olan güncellemede şimdi uygulamanın hem Windows versiyonu hem de Android versiyonu markette. Hatta Android versiyonu da Elif Seray Dönmez arkadaşımız geliştirmişti. Şubat ayında gelecek olan özellik aktif olarak notification'lar, özellikle kampanyalar aktif olarak erişebilecek uygulama üzerinden. Onun dışında farklı birkaç özellik daha var. Onları şu an çok bahsetmek istemiyorum.
Hı hı.
Onlar Şubat'a kaldı. Onun dışında aynen.
Sürpriz olsun onlar.
Ayrıca Şubat ayında Benzinci'nin iOS versiyonu da iOS Market App Store'da yerini alacak. Onun dışında bir web sitemiz tasarlanıyor şu an.
Hı hı.
Ayrıca uygulamanın reklamı açısından 3 tane akaryakıt şirketiyle anlaştık. Oradan da uygulamanın reklamı yapılacak. Belki aynen bölgesel bir çalışma.
İlk başta bölgesel bir çalışma olacak. Daha sonra umarım global, yani ulusal anlamda da yayılır bu.
Evet. Belli bir indirim sayısı ve rapora ulaştığımızda gideceğiz şirketlere.
Hı hı.
Uygun görürlerse global olarak şirketlerde yayınlanacak uygulama.
Peki önümüzdeki dönemde başka çalışmaların bulunuyor mu?
Var ama sürpriz kalsın.
Bunlar gizli diyorsun.
Aynen.
Peki o zaman şu anda mevcut olarak senin Windows platformunda işte diğer platformlara göre yalnızca Windows uygulaması da geliştirmiyorsun. Söylediğin gibi iOS'te de uygulama geliştiriyorsun. Birincisi senin gibi uygulama geliştirmek isteyenler için hani ne ayrıcalığı var ya da ne eksikliği var? Bundan söz edebilir misin?
İşte Windows'un kodlama yönünde bence Android'den çok çok avantajı var. Hem C Sharp'ın kullanılabilirliği hem platformda developer sayısının az olması sizi bir öne getiriyor.
Hı hı.
Öne geçiriyor. Android'de herkese iki tane video izlemeyle Android uygulama geliştirebiliyor veya iOS. Windows'da aynı şekilde fakat geliştiren sayısı, cihaz sayısı az olduğundan bir dezavantaj. Ama ben ilk Windows olarak başladım. Windows geliştirerek başladım. Şu an Onedio'nun resmi uygulamasını yapmaktayız. Onun dışında vetmapp'i de resmi olarak ben geliştirmiştim. Ve birkaç uygulama daha var. Özge Ersu'nun da resmi uygulamasını ben geliştirdim. Hani sizi bir takım iki adım öne geçiriyor resmi uygulama geliştirme kapsamında.
Evet.
Yani böyle bir avantajı oluyor sizin için. Hem isminiz duyuluyor.
Bir kendi markanızı oluşturuyormuşsunuz gibi oluyor.
Anladım. Peki başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Başka eklemek istediğim yok.
Şu takipte kalsınlar. Benzinci uygulamasını özellikle.
Takipte kalın. Aynen. Pencereler uygulamasını da indirin. Yeni bir özellik daha gelecek ona. Şu an Tolga'nın da haberi yok. Ona da notification'ı basacağım.
Evet. <laughs> Evet.
Onun da notification özelliği eklenecek. Hemen video eklenir eklemez size bir bildirim gelecek. Bu da buradan ekstra bir bilgi olsun.
Tamamdır. Bana da sürpriz oldu bu. O zaman mağazadan benzinci uygulamasını indirmeyi unutmayın. Kanalda da incelemesini bulabilirsiniz. Şimdi bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.